Evet arkadaşlar, bizden hoş geldiniz. Bugün Bannerlord'un multiplayer'ini oynayacağız. Ee, daha önce çok oynamadığım için çok iyi bir e, şey beklemiyorum kendimden açıkçası. Derken <laughs> güzel bir başlangıç yaptık abi. Hoppa. Şöyle bir güzel başlangıç yapıyoruz ama hani çok bir şey beklemiyorum kendimden. Bakalım, bir goy goyuna girdim. İnşallah becerebilirim tabii ki ama çok becereceğim taraftarı değilim. Oy. Hmm, vuramıyoruz. Vurduk. Allah! altmış beş nasıl vurdun abi bana? Olsun, güzel güzel gidiyoruz. Şunu alalım tekrar. İlk turumuza göre gayet iyiyiz. Şu tepelere çıkıyorlar. Nasıl çıkıldığını bilmiyorum. Onu öğrenirsem çok daha güzel oynayabilirim arkamdan. Hoppa. Hoppa. Şöyle vuralım. Daha vuramıyoruz. Sağa kaç. Aha vurdum. Sağa kaçarsın sen. Sağa kaçtım olmadı. Şöyle bir uzaktan bir deneyeyim. Birazcık daha yukarı kaldırmam lazım sanırım. Şu öndekini vurmak daha mantıklı şu anda. Bir tane daha adam öldürdük. Onu da vuraydım. Güzel olacaktı. Ananı satayım. <laughs> Abi bok çuvalı gibi ikiye böldü beni ya. <laughs> Ah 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 ah. Abi kılıçta çok kötüyüm ben. Kılıçta çok aşırı kötüyüm. Böyle defansif yap, yani yapabilen birisi olsa önümde şöyle güzel olur. Aksi takdirde kapını çıkar.
Ben vurdum sandım ya. Evet, bakalım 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 daha neler yapacağız bilmiyorum. Çok mu yukarı attık? Kafanı çıkaracak mısın? Yok. Cık, vuramıyorum abi, çok uzakta. Şu şuradan gelen bir kitle var. Onu fark ettik. Bu adam beni öldürür. Başkasını öldük en azından. altmış ikide vurduk. Olsun, idare ederiz şu anda. Sıkıntımız yok. Şöyle bir güzel bir yerde başlasak güzel olacak ama başlayamıyoruz. Hoppa, atlıdan korkuyorum abi. Atlı çok sıkıntılı bir. Ee, hasar yemimiz kötü. Ben zaten çok defansif bir oyuncu değilim. Şöyle bakalım. Şurada bir merdiven var. Aslında bir Türk taktiği mi yapsak? O atlı bir okçu mu olsam acaba? Daha işe yarar mı? Bilemedim. Atlardan korkmak, korktuğum için şuraya bir gitsem çok daha mantıklı olacak. Hoppa, bir bu. İki bu. Şöyle. Ah, vuramadık. Şu okum alamıyor muyum? Ah, oldu. Şuralarda bir şeyler var mı? Bu adam ne yapıyor orada? Anın bizden değil miydi o? Abi görmedim. Vallahi görmedim. Bir arbalete mi geçsek acaba? Şöyle bir hızlı ok, mızrak. Ee, şunda ne var? Kısa kılıç, iyi yay, hızlı yay, fazladan ok. Daha mantıklı şu şekilde. Aa. <laughs> Ne oluyor ya? Ne oluyor be ya? Keşke anlasam. Hadi bakalım.
Abi öldüm ya. Koruyun beni, koruyun beni, koruyun beni. Abi ben şu evin içine gireceğim. Oha. Ne yapıyorsun oğlum? Benim benim. Sakin. Çek şu amblemini. Abi. Yok abi, savunmak lazım. Bu arkadaşlarla oynay- oynanacak oyun gibi geldi şu an bana ya. Birazcık daha şöyle bir... Aa, benim mekan burası. Bir de öldürebilsem. Şu bir tanesi. Burası bayağı bir kalabalık bu arada. Bir tanesi tutsa şöyle kafadan. Kimse buraya bakmıyor lan. Ne güzel. Hoppa, kafadan vurdum sanırım. Birisi bana ateş ediyor bu arada. Ah ah ah. Güzel gidiyoruz ama ya. altı ölüm sekiz, sekiz ölüm altı öldürme. Güzel, çok kötü değil ben. Ben daha kötü bekliyordum. Bakalım. Şöyle bir orta random atsam. Atlı geç. Şurada bir adam var. Hmm. Hayır atlı. Aa, okey bizdenmiş. Deve ne lan? Oy. Oy. Oy, ay vuramadık. Kalkanı indir dostum. Aman tanrım dedim. Hemen yukarı çıkmam lazım. Hayır ya, geliyorlar abi. Beni gördüler. Ha, burada da adam var. Sıçtık.
Abi ben kaçarım. Ha beni kovalıyor adam. Help me. Abi <laughs> adam beni öldürmek için yemin etmiş sanki. Böyle bir şey yok. Abi öldük ya zaten. Başlar başlamaz öldük abi. Bu ne ya? Abi, uyuz oluyorum şöyle başlangıçlara. Abi hani şey yok. Bölge yok bu oyunda. Sağ sol yapmıyor bu adam. Allah! <laughs> Kafama vurdu. <laughs> Hay Allah'ım ya. sekiz on güzel. Oha okum nereye gitti lan öyle? Oy. Ay. <laughs> Abi çok kötü. At mı alsam ben? At alacağım abi. Yaşayan bir at varsa ata bineceğim, öyle atacağım okumu. Öldüm. Öldüm. Kaç. Vallahi öldüm. Ben kaçıyorum. Abi kılıçta çok kötüyüm. Aşırı kötüyüm ya. Yapamıyorum. Sanırım bir kere basmam lazım. Ben çok basıyorum. Bası tutuyorum ya da hatta. Ay vursam çok güzel olurdu. Ay. Şu ben yukarı kaçayım abi. Kimse beni kovalayamıyorken güzel bir taktik yapalım. Ama arkamı göremiyorum ne yazık ki. Birisi de böyle şu diğer tarafa baksa, ben diğer tarafa baksam. Çok güzel olmaz mı aslında?
Çok hareketli bu adam. Bak şimdi bu tarafa gelecek. Hoppa. Ah. Şimdi sola gidecek. Şunu vurmak daha mantıklı ya. Vura, ona vuramıyorum. Çok mu yukarıdayım acaba? Kafaya vurayım ya şunu. Lan vurama. Vurdum abi sonunda. Uzaktan daha iyi vuruyorum bu arada. Abi yok yok. Ben yakında çok çok kötüyüm. Yakında bir ders eğitim almam lazım. Yakından <laughs> oynamak için. Atlı okçu. Hızlı ok. Güçlü at. Kalkan. Hızlı hızlı güçlü yay. Aynen. Tamam ya, ben okçuyum. Okçu benim ya. Okçu okçu. O, saldın abi, okçuluk iyidir. Abi yemin ederim duran okçu kadar kötü bir şey yokmuş ya. Aha öldük. Öldün mü? Şimdi güzel bir başlangıç yapmıştık. İnşallah öyle devam eder diğer bölümdeki gibi. Bakalım neler olacak. İnşallah güzel olur ya. Birazcık zevk aldım yani. Adam öldükçe daha çok zevk al- alıyorum. İnşallah bu bölüm daha güzel adam öldürürüm. Bakalım. Hadi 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 hadi. Ee, random fark etmez. Aa, Türk olsaydık keşke ya. Şu okçuyu alalım. Türk müyüz? Nerede ineceğiz lan? Ah. Ah canım gitmedi, okey.
Oy! Ne yaptın abi? Bir vuruşta yüz altmış dokuz vurdu. Kafa, kafadan vurdu. Abi ben böyle bir... Ana! Ölmeyeceğim değil mi direkt? Ha, bizim mekan burası abi. Tamam, bulduğumuz yer burasıydı. Şuraya bir geçelim. Oo, nasıl vuramıyoruz abi bunu? Abi yok. Şu şeyi öğrenemedim. Dur. Şöyle. Abi aşağı doğru atmak birazcık sıkıntılı bu oyunda ya. Oy. Bacağından vurdum onu. Aha. Abi ya sal beni ya. Lütfen salın artık şu. Okçu vurmak istiyorum. Ay yanlış tuşa bastık ya. Neyse şu tepeye çık. Aa şurası da güzel aslında da bilemedim. Dur bakayım. Anı. Kıçından vurdum onu. Oy. Birazcık sıkıntılı. <laughs> Abi çok gergin bir oyun ya. Aşırı gergin. Atlar geliyor. Arkadan birileri kovalıyor falan. Cidden çok gerildim ya. Gereksiz yere bu kadar çok gerilmek. Bir şurada otomatik e, makine yok mu? Şöyle arbalet gibisinden büyüğün, büyük arbaletlerden. Onlardan olsa keşke şöyle bir güzelinden.
Aha, kafama vurdu. <laughs> Evet, bir dahaki daha zırhı olanı alalım abi. Şöyle bir bunu yaptık mı? Bir daha yapacak mıyız? Evet, bir daha yapacağız. Şunu hızlı, ağır, hızlı yay. Nice. İnşallah ölmeyiz hemen. Evet, atımızı da aldık, yapıştıralım abi bakalım. Oo, lo, lo, lo. Bir de Türk devleti şu anda, Türk'üz abi. Aha, atım öldü oğlum. Ya oğlum ben burada hop. Kafamdan göremiyorum ki. Adamı göremedim abi nereden vurduğunu. Abi <laughs> atlanmıyormuş. Neyse, öğreniyoruz yavaş yavaş. Adam ölmemiş ha. Oy, fena vurdum da. Böyle stresli olmasam güzel vuracağım. Bir de çok yukarıda vuramıyorum ben, çok yukarıdan. Hmm. Yok abi. O adam ne yapıyor oğlum ya? Hmm. Şöyle bir... Burası çok daha güzelmiş bu arada. Adamlar gelince...
Şurada adam mı gördüm? Ay yanlış tuşa bastık. Üçüncü asist. Güzel. Ay yanlış tuş. Şu atına vuraydım keşke. Hmm, vuramıyoruz. Vuramayacağız bu adamı büyük ihtimal. Vuracaktım az kalsın. Vurmam lazım. Ağaca da çarpıyor ara ama. Ah be. Of. Ağaca çarptık. Şimdi şöyle bir alalım. Okum bitti abi. Yani cidden çözemiyorum şu diğer arkadaşların nasıl oynadıklarını. Fazla ok lazım bana ya. Bu adam ne yapıyor? Oha abi adam çok iyi oynadı abi bu arada ya. Hem bu kadar okçu atıyor. Vuramıyoruz. Ben şu yerdeki okları toplayayım birazcık. Ok yok. Böyle durursan vururlar kanka. Burası çok tenalaştı ya. Sanırım yeniyoruz. Aa, şu atlıyı alabilir miyim? At alabilir miyim? At, at, at lazım. At lazım. At be lazım. Atlar gidiyor mu cidden ya? Şş, şş, şş. Dur lan. Kaybettik. <laughs> Abi nasılız bakalım. Yani çok iyi durumda olduğumuzu düşünmüyorum tabii ki de. yedi öldür beş ölüm. İlk defa ölüm sayım ölmemden fazla. Abi üçüncü oynayışım. İlkini yayınlamayacağım <laughs> büyük ihtimal. Çok kötüydü. İkinci oynayışım güzeldi. Başladığınız videonun ilk başında o ilk ikinci oynayışımdı.
Bu üçüncü oynayışım. Ama bugün ilk defa oynuyorum ama onu söyleyebilirim. Yok, bu kadar oynayabildim. Becerim bu kadardı. Ee, sanırım e, Bannerlord'un son videolarına geldik. Bannerlord'u bitireceğim. Başka bir seriye başlayacağım. Başka bir oyuna geçeceğiz. Hangi oyun olduğunu bilmiyorum. Bir de listem gelecek. Bu listeyi de takip edebilirsiniz. Bu şekilde birazcık daha bu tarzda oyunlarla alakalı liste yapıyorum. Onlara da bakabilirsiniz. Teşekkürler seyrettiğiniz için. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.